Ezgiler Ezgisi. Gerçek sevgi adanmışlıkla başlar. Ezgiler Ezgisi sekizinci bölüm yedinci ayete bakalım. Birçok sular bu sevgiyi söndüremez. Nehirler onu boğamaz. Sevgili kardeşlerim, bugün kutsal kitabın en şiirsel ve güzel kitaplarından biri olan Ezgiler Ezgisi üzerine düşüneceğiz. Dünya sevgiyi hafife alırken ve geçici hale getirirken, Tanrı'nın tasarladığı sevgi saf, adanmış ve sonsuzdur. Bunun için Neşideler Neşidesi'ne bakalım. Genç Süleyman'ın aşkı. Neşideler Neşidesi Süleyman'ın gençliğinde aşkın duygularının yoğun olduğu bir dönemde yazılmıştır. Süleyman bu kitapta Şulamlı kadınla olan saf ve adanmış aşkını şiirsel bir dille ifade eder. O dönemde Orta Doğu kültüründe aşk şiirleri yaygın olsa da bu kitap Tanrı'nın gözünde sevginin kutsal ve güzel bir yansıması olarak öne çıkar. İkinci olarak sevgi için baktığımızda sevginin ve evliliğin Tanrı'nın bir armağanı olduğunu görebiliriz. Bu kitabın amacı sadece romantizm değildir. Aşağıdaki gerçekleri de ortaya koyar sevgi. Sevgi Tanrı'nın bir armağanıdır. Sevgi sahiplenme değil, adanmışlıktır. Evlilik kutsal ve güzeldir. Biz bunu Yahudi geleneğinde uyguladığımız zaman, Yahudi geleneğinde bu kitap şu şekilde yorumlanır. Tanrı ile İsrail arasındaki ilişki olarak ve Mesih ile kilise arasındaki ilişki olarak. Bu da bize Tanrı'nın sadık ve saf sevgiye ne kadar değer verdiğini gösterir. Ve şimdi üçüncü olarak da sevgide öğreneceğimiz durumlara bakalım. Ezgiler Ezgisi aracılığıyla anlarız ki gerçek sevgi sadece duygu değil, irade ve kararlılıktır. Gerçek sevgi ben ne alabilirim yerine ben ne verebilirim diye sorar. Halk arasında şöyle derler: kadınlar sevgiyle, erkekler övgüyle büyür.
Bu sadece bir söz değil, ilişkilerde kutsal kitabın öğretisini yansıtır. Efesliler beşinci bölümde şöyle der. Kocalar, Mesih'in kiliseyi sevdiği gibi karılarınızı sevin. Kadınlar, Rabbe olduğu gibi kocalarınıza da itaat edin. Evet, evlilikte esas mesele karşı tarafı değiştirmek değildir. Önce kendi içimize bakmak ve ben ne yapmalıyım demektir. Sevgili gençler, eğer evlilik hazırlığı içindeyseniz ya da yeni evliyseniz, Neşideler Neşidesini birlikte okumanızı öneriyorum. Her gün bir bölüm okuyun ve düşüncelerinizi paylaşın. Şöyle sorun: gerçekten doğru şekilde seviyor muyum? Eşimin ihtiyaçlarını karşılıyor muyum? Bunu kendimizi suçlamak için değil, kendimizi sınamak için soralım ve okuyalım. Ezgiler Ezgisi sadece romantik şiir değil, Tanrı'nın istediği gibi saf ve adanmış bir sevgiye çağrıdır. Dünya sevgiyi sarsabilir ama Tanrı'nın sevgisi asla değişmez. Ve bu sevgi içinde insan sevgisi de kutsal ve güçlü olur. Dua edelim. Sevgi dolu Tanrım, sen bizi koşulsuz sevdiğin gibi bizim de sevgide ve sadakatte yaşamamızı sağla. Neşideler Neşidesinden öğrendiklerimizle hayatlarımızda ve evliliklerimizde meyve verelim. İsa Mesih'in adıyla amin.